Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi pazarlar diliyorum. İntihal meselesini konuşacağız bugün. Önemli bir konu. İntihalden nasıl kaçınabiliriz? Aslında önce intihal nedir? Sonra intihalden nasıl kaçınabiliriz? Ve bunu nasıl düşürebiliriz? Bu konuları sizlerle konuşmak istiyorum. Şimdi intihalle ilgili çok fazla soru geliyor. Hocam şunu yaparsak intihal olur mu? Böyle bir durumda intihalle karşılaşır mıyız? Turnitin raporunda çalışmamızın intihal oranı yüksek çıkar mı? Bunları konuşacağız. Öncelikle intihal nedir diyelim. Arkadaşlar intihal bir akademik hırsızlıktır. Türk Dil Kurumu'na göre de intihalin Türkçesi aşırmadır. Yani bir kişinin kendi eserinde yazdığı fikri, ifadesini, düşüncesini başka bir esere onun adı verilmeden geçirmektir. Dolayısıyla burada bir intihal meselesi ortaya çıkıyor. Yani ben bir başka eserdeki cümleyi doğrudan alıp koyarsam ve bunu tırnak içerisine almadan <laughs> belirtirsem bu bir intihaldir. Yine başka bir şekilde bir cümleyi, bir fikri sanki kendi fikrimmişim gibi belirtirsem de bu da bir intihaldir. İşte burada dolaylı doğrudan alıntı meselelerine gireceğiz. Şimdi intihal nasıl yapılır? İki türlü intihal yapılır. Konuştuk. Birincisi alıntılanan ifadeler ve fikirler kaynak göstermiyorsunuz. Yani bir eserin bir cümlesini doğrudan alıyorsunuz. Buna kaynak vermiyorsunuz. Bu bir intihal türüdür. Alınan ifadeleri tırnak içerisinde yazmıyorsunuz. Bu da bir intihal türüdür. Yine başka bir şekilde şöyle de olabilir. Bir fikri alıp kendi cümlenizde yazabilirsiniz. Bir fikir var ortada. Bunu kendi eserinizde, kendi cümlelerinizde yazıyorsunuz. Ama bu fikri nereden aldığınızı belirtmiyorsanız bu da bir intihaldir. Bakın dolaylı alıntıyı o yüzden anlatıyoruz. Bu fikrin bir yaratıcısı vardır mesela. Kendi cümlelerinizle bu fikri özetlediniz ve geçtiniz. Fikrin yani bir paragraf sonunda herhangi bir yazara ait bir atıf vermediniz. Bu da bir intihal türüdür. Yani yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Bir fikri nereden alıyorsanız o fikrin sahibine atıf vermeniz. Bu bir saygıdır aynı zamanda. Yani fikirleri, eserdeki cümleleri nereden alıyorsanız o yazara atıf vermeniz gerekiyor. Bunları doğrudan bir alıntı yapıyorsanız tırnak içerisinde göstermeli. Dolaylı alıntı varsa da zaten kendi cümlenizle yazmışsınız ama fikri nereden aldığınızı belirten dolaylı alıntı şeklinde belirtmeniz lazım. Tabii ki yaygın, genel geçer, yani yaygın bazı bilgiler var. Bunların Tırnak içerisinde alınmasına vesaire gerek yok. Bazı gerçeklerin, herkes tarafından kabul edilen gerçekler kimsenin tek elinde değil. Bu kimsenin fikri filan değil. Böyle şeyler. Dolayısıyla bunlar için atıf vermenize gerek yok. Yani İkinci Dünya Savaşı 1945 yılında sona ermiştir cümlesine atıf verecek haliniz yok arkadaşlar. Bu herkesce kabul edilen bilgilerdir. Biz atıfı ne için kullanıyoruz? Bir yazarın kendisi özgün bir şekilde yarattığı cümlesine veya fikrine, bir buluşuna atıf vermemek intihal suçunu ortaya çıkartacaktır. Yoksa herkesin bildiği bilgilerin artık intihal kapsamına girmesi doğru, mümkün değil. Öyle bir şey olsaydı bütün eserler bugün intihalli olurdu. Zira günümüzde intihal çok yaygın bir mesele. Bunu da konuşacağız. Şimdi dolaylı alıntı ve intihal meselesi var. Daha önceki videolarımızda dolaylı ve doğrudan alıntıyı alıntı nasıl yapılır videosuyla anlattık. Şimdi dolaylı alıntı budur. Yani bir eserin içerisinde yer alan bir fikri kendi cümleleriniz ile yazıyorsunuz ama fikri başka bir yazardan alıyorsunuz. O zaman dolaylı alıntı yapmışsınız demektir. Ve bunu belirtmeniz lazım. Değil mi? Ne dedik? Dolaylı alıntılar yazarın fikrini kendi cümleniz ile yazmanız halinde yapılır. Bu fikri şu yazardan aldım şeklinde bir anlam ortaya çıkar. Bunu yapmazsanız bir intihaldir. Bu bir intihal türüdür. Çünkü fikri kendi fikrinizmiş gibi sunuyorsunuz demek olur. Halbuki fikir size ait değil. Bu fikri örneğin şu yazarda gördüm, ondan esinlenerek yazdım anlamını taşır. Evet, diğer mesele doğrudan alıntı. Zaten bunu sakın atlamayın arkadaşlar. Bir cümleyi, bir başka eserdeki cümleyi doğrudan aldığınız zaman tırnak içerisinde göstermeniz gerekiyor. Göstermiyorsanız yazarın da adını, eserin yılını ve o fikrin geçtiği sayfa numarasını yazmıyorsanız bu bir intihaldir. Yani ne yapacaksınız? Örnek veriyorum. Bir eserde bir cümleyi aldınız, değil mi? Tırnak işaretiyle açıyorsunuz. Cümleyi yazdınız, tırnağı kapattınız. Hemen parantez içerisinde atıyorum Yılmaz 2019. Bunu iki noktayla da gösterebilirsiniz. Sayfası 28 atıyorum. Bu şekilde göstermeniz lazım. İşte bu doğrudan alıntıdır. Bunun yapılmaması halinde arkadaşlar intihal türü ortaya çıkacak. Bu da bir intihaldir. Ki ağır bir intihaldir.
Yani ağır intihal yaptığınız zaman da, intihalin her türüyle karşılaştığınızda bu sizin peşinizi bırakmayacaktır arkadaşlar. Akademik dünyada mutlaka bunun bir karşılığı olacaktır. Eğer öğrenciyseniz okuldan uzaklaştırma cezasıyla, disiplin cezalarıyla karşılaşacaksınız. O yüzden dikkat edin alıntı meselesine. Evet, burada zaten doğrudan alıntının örneğini de gösterdik. Dedik de, yani yukarıda belirttik. Tırnak içerisine alıyorsunuz. Yazarın soyadı, eserin yılı ve o cümleyi hangi sayfadan aldıysanız o sayfanın numarası. İşte bunu yaptığınız zaman bu bir saygıdır. Burada bir alıntı vardır ve alıntının yazarı, eseri bellidir. İntihal değildir. İntihal çünkü aşırma. Siz burada alıntı yapıyorsunuz. Alıntı ve intihal farklı şeyler. Şimdi geldik önemli bir intihal olayına. Bu olayı vermemin sebebi ileride karşılaşacağınız, intihal yaparsanız ileride karşınıza gelebilecek durumlar için bir örnek teşkil etmesi. Şimdi Mazlum Uyar isimli bir o dönemin profesörü bir intihal durumuyla karşılaşıyor. Bu intihal Marmara Üniversitesi'nde Etik Kurulunca ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yazdığı tezinde, ki tezinin ismi de hemen söyleyeyim, Şii Ulemanın Otoritesinin Temelleri isimli bir doktora tezi yazılıyor. Bu doktora tezinde arkadaşlar intihal yapıldığı ortaya çıkıyor. Bu intihal az buz değil, 100 sayfaya yakın intihal yapılmış. Kimden yapılmış? Profesör yine bir Amerikan Üniversitesi'nde, George Washington Üniversitesi'nde yine Türkiye'de çalışmış bir profesör bu. Ahmet Kazami Musavi isimli bir İranlı yazarın eserinden. Eseri nedir? Religious Authority in Shii Islam. Evet. Bu eserden doğrudan alıntı yapıldığı ortaya çıkıyor. Nasıl ortaya çıkıyor arkadaşlar? Hemen hikayesini anlatayım. Profesör Ahmet Musavi bir şekilde eseri inceliyor. Mazlum Uyar'ın eserini inceliyor ve 100 sayfanın doğrudan kendi eserinden alındığı, 100 sayfadan bahsediyoruz. Bir doktora tezi. 100 sayfanın alındığını ve hiçbir şekilde atıf yapılmadığını, üstüne üstelik kendi Ahmet Musavi'nin kendi eserinde kullandığı dipnotların da doğrudan aşırıldığını tespit ediyor. Evet, bu Marmara Üniversitesi'ne taşınıyor bu durum.
Marmara Üniversitesi raporunda açık bir şekilde ağır intihalli olduğunu söylüyor tezin. YÖK'e ulaşıyor. Evet, YÖK'e ulaştıktan sonra da arkadaşlar bu mesele ne oluyor derseniz, evet, meslekten çıkarma cezası talep ediliyor Marmara Üniversitesi'nce. Çünkü intihal meselesi hem sizin peşinizden gelir, hem mezun olduğunuz üniversitenin peşinden gelir. Yani üniversitede büyük bir nedir? İtibar kaybına uğruyor. Marmara Üniversitesi intihalli bir tezi kabul etmiş. Değil mi? Üniversitede büyük bir zarara uğruyor. Kişi bu doçentlik tezini vererek, değil mi, ünvan kazanıyor. Doktora tezini vererek doçentlik ünvanı kazanıyor. Hatta artık yıllara kıdem alarak profesörlük ünvanı kazanıyor. Yani haksız bir kazanç ortaya çıkıyor. Hem bu intihali yapan kişi hem de üniversite açısından önemli bir mesele. Evet, maalesef bunun 2 yıllık bir zaman aşımı süresi var. Bunların bence düzenlenmesi gerekiyor. 2 yıllık süreler az yani. Bunların 5 yıla, en azından 5 yıllık süreye çıkartılması gerekiyor. Evet, meslekten çıkarma cezası verilmedi ama ünvanı düşürüldü. Dolayısıyla bunun gibi vakalar çok. Bu ortaya çıkan bir durum. Ortaya çıkmayanlar var, ortaya çıkmayı bekleyenler var. Dolayısıyla intihali yaptım, geçtim, oh çok rahat bir şekilde tezimi, doktora tezimi verdim. Kimse de bir şey anlamadı. Zaten İngilizceden çevirisini yaptım. Kim bilecek bu eseri demeyin. Öyle böyle bir şekilde ortaya çıkabilir. Biri okumaz, bir başka jüri üyesi okur. Yani ilerleyen zamanlarda eserin kendi sahibi okur. Eser sahibi okur. Bir şekilde ortaya çıkar. Kimse yani salak değil arkadaşlar. Hem kendinizi salak yerine koymayın, hem üniversitenizin adını lekelemeyin. Bunlar önemli meseleler. Başkalarının hakkı da var bu işlerde. Dolayısıyla intihal öncelikle bir saygı meselesi, akabinde de kendinize duyacağınız itibar meselesidir. Yani bunu anlatmamın sebebi de, intihali anlatmamızın sebebi de alıntıyla intihalin farkını bilelim. Çünkü alıntı yapacaksınız. Her akademik eser alıntılı eserdir. Mutlaka bir başka eserin fikirlerinden faydalanır sonuçta. Fikirlerimizi başka fikirler destekler. Kendi fikirlerimizi de. Ama başka fikirlerin nereden alındığını vermezsek bu intihal olur. İşte en temel farkı bu.
Umarım bu farkı anlatabilmişimdir. Sizlere de faydalı bir video olmuştur. Yine karşılaştığınız durumları, intihal olduğunu düşündüğünüz şeyleri YouTube'da siz de yorumlar kısmında burada paylaşabilirsiniz. Biz de bakalım, araştıralım. Bunlar önemli meseleler. Akademik saygınlık açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere de bir faydası olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.